Gecenin böyle berrağını görmediydim. Dışarısı sütten beyaz. Daha doğrusu cam gibi. Hani İstanbul'da Göztepe köşklerinde haremle selamlığı ayıran oymalı kapıların yekpare buzlu camları vardır. İşte onun gibi tıpkı. Böyle gecelerde rahmetli annem bir şarkı söylerdi. Pencereden kar geliyor, oy aman aman, oy aman aman, oy aman aman, oy. Pencereden kar geliyor, oy aman aman, oy aman aman, oy aman aman, oy. Arkama baktım, yar geliyor, oy aman aman, oy aman aman, oy aman aman, oy. Pencereden kar geliyor, oy aman aman, oy aman aman, oy aman aman, oy. Arkama baktım, yar geliyor.
Muharebe sona erdi anlaşılan.
Öyle mi dersin? Tam oynayalım mı?
Olur.
Maşallah. Anlaşılan barıştınız da kukumav kuşu gibi düşüne düşüne taş süreceksiniz saatlerce. Maşallah.
Dargın mıydık?
Durmadan beni mi gözetliyorsun sen?
Kötü bir belaya saracaksın başını benden demesi.
Karışma.
Nasılsa senden de bir hayır yok.
Nereye?
Ah, sıkıldım ayol. Dışarıda dolaşacağım biraz. İlla da sizin o kasvetli oyununuzu seyredecek değilim ya.
Kar atıştırmaya başladı.
Bayılırım kar altında dolaşmaya.
Çok uzaklaşma.
Ne o? Eşkıya kaçırır diye mi korkuyorsun ha?
İlk hamle senin kaptan. Sür bakalım.
Günün birinde öleceğini düşündün mü hiç?
Düşündüm elbette. Şu taşı al bakalım.
Aldım. Nerede? Nasıl öleceğini düşündün?
Bak bunu düşünmedim işte. Şu taşı da al.
Onu da aldım. Yerinde olsam düşünürdüm. Şu taşı da sen al.
Aldım. Ama hesabın yanlış. Dama yolu kapalı.
Açılır. Şu taşı da al.
Onu da aldık. Ama dikkat et. Sen değil, ben çıkıyorum damaya iki hamle sonra.
Yolun kapalı.
Çıkamadın.
Sen de çıkamadındı.
Pekala. Buyur. Çok düşündün.
İnsan iyice düşünüp taş sürmeli ki sonra pişman olmasın. Bu oyunda sürülen taş geri alınmaz çünkü. Tıpkı namludan çıkan kurşun gibi. Düşünüyorsun kaptan.
Evet. Ama oyunu değil. Neyi düşündüğümü sormuyorsun.
Meraklı değilim.
Oysa düşündüklerim sana ait.
Hamleni yapmadın.
Evet.
Dama.
Bir tek taşın damaya çıktı diye partiyi kazandığını mı sanıyorsun?
Sanmıyorum. Ama umudum var.
Saadeti, bahtiyarlığı da düşünmüşsündür. Nasıl hayal ettin bunları? Ne şekilde? Ben mesela yemyeşil çemenzar içinde beyaz, iki katlı bir yuva şeklinde düşünürüm bahtiyarlığı. Ciltlerinde turuncu, ipek bir abajurun ışıkları dolaşan kitaplar ve şefkatli, temiz, saf ama ateşin bir kadın.
Anlatabildim mi?
Vallahi kaptan, benim için o dediğin mesele, işsiz kaldığım zaman iş bulmak, cephede peksimete kavuşmak falan gibi ayrı ayrı gözüktü. Yalnız atölyede çalıştığım günlerden kalma bir dalgam vardır. Ne bileyim, daha güzel, daha iyi, ne bileyim, daha doğru bir dünya düşünürüm. Otları, hayvanları falan değil, onlar şimdi de güzel. İnsanları iyi. Hakça bir dünya.
Ya kadınlar?
Canımın çektikleri, gözüme kestirdiklerim olmuştur elbette.
Ee, canın çekerse?
İkinci damayı yapacağım. Taşın tehlikede. Alırım.
Vermezsem?
O senin vermene değil, oyunun gidişatına bağlı kaptan. Yap bakalım hamleni.
Şimdi... Şu bir. Aldın. Âlâ. Şunu da aldın. Pekala. Şunu da verdin. Ama... Damaya sen değil, ben çıkıyorum. Dama.
Güzel oynadın, aşk olsun.
Senin köstekliğin değil mi bu?
Öyle olacak.
Nasıl olmuş da benim cebime girmiş merak etmiyor musun? Ha, sahi. Sen meraklı değilsindir.
Düşürmüşüm herhalde bir yerlerde.
Yatak odamdaki dolaba kendi ayağıyla mı girdi peki? Pekala. Düşürmüşsün gibi gene bir kenara atalım. Bakalım kim bulacak? Ve bulunca da ne yapacak?
Vazgeç kaptan.
Niye? Bulan nasılsa sana getirecek değil mi?
Sıra sende. Oyna bakalım.
İkimiz de birer dama yaptık. Kuvvetler eşit.
Hı hı. Benim fazladan bir de beylik tabancam var.
Kim kimi yendi?
Daha belli değil.
Aman hala mı bitmedi oyununuz? Bayağı üşümüşüm.
Baksana, paltomun cebinde bir mendil olacaktı. Onu getiriversene bir zahmet.
Hay Allah, kaptan oyun bozuldu.
Yenisine başlarız. Sen taşları dize dur.
Yok.
Oralara bir yerlere düşmüştür belki.
Yok.
Neyse canım.
Ah, nedir ayol bu kıyı köşenin pisliği? Hay Allah! Siz oyununuza bakın, ben şöyle bir süpürüvereyim ortalığı.
İşi uzatışımın sebebi... kedilerin avlarına karşı gösterdikleri emniyetli eğlencenin zevkini çıkarmak için. Bak ne kadar açık konuşuyorum. Yalanım yok. Ama sen her dakika yalan söylüyorsun. Ee, yeni bir partiye ne dersin?
Ah, kar kesildi bakın.
İşte bu. İşte bu.
Ah, ne oluyorsun sen ayol?
Kaptan! Kaptan!
Söyle. Sen mi çaldın, o mu verdi yoksa sana? Cevap ver! O mu verdi? Neye karşılık?
Eee, artık kaptan!
Allah ikinizin de belasını versin.
Bir gecede cepheden ikinci tren. Hayır alamet değil.
Telafat fazla anlaşılan.